Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de hafta say ve haftanın günü fonksiyonlarını inceleyeceğiz. Hafta say ve haftanın günü fonksiyonları bildiğiniz gibi birer tarih fonksiyonudur. Dilerseniz bugünün tarihinden başlayalım. bir on enter yaparsak ve buradaki alanda kısa tarih olarak seçilirse buraya gün, ay ve yıl olarak tarihimiz gelecektir. Tutup şöyle on sekizinci satıra kadar bunu çekersek ardışık bir şekilde tarihlerimiz buraya gelecektir. Yıldaki hafta sayısını hafta say fonksiyonuyla buluyoruz. Eşittir, pardon, eşittir hafta say dedikten sonra seri numarası yazan kısma, şimdi burayı seçemiyorum ama pratik olarak bir altındaki hücreyi seçip yukarı ok tuşuyla burayı seçebiliriz. A iki hücresi ve burada bize tabi dönüş türü olarak da haftanın hangi gününe başlayacağını soruyor. Biliyorsunuz yabancılarda pazar gününde başlıyor. Bizde pazartesi de başlıyor. Biz o yüzden ikiyi seçiyoruz. Pazartesiyi seçiyoruz. Elle de yazabiliriz. iki pazartesiyi seçtikten sonra tab tuşuna da basabiliriz. Aynı işi görecektir. Biz hafta say A iki hücresi noktalı virgül dönüş türüne de iki dedikten sonra parantezi kapattık ve enter'a bastık. Haftanın, e, yılın kırkıncı haftasında olduğumuzu görüyoruz ve aşağı doğru çektiğimiz zaman bakın kırk, kırk, bunlar da, e, burada da kırk bir tane, özür dilerim, yedi tane kırk bir var, yedi tane kırk iki var ve pazartesi gününün de e, onuncu ayın on yedisinde pazartesi günü olduğunu buradan anlıyoruz. Şimdi gün sayısını şu şekilde bulalım. Haftanın günü. Serino A iki hücresi. Döndürme türü de yine hafta sayıda olduğu gibi hangi günden başlıyor ve hangi gün arasında bunu soruyor. Biz yine buraya elle iki yazalım. Bakın pazartesi ile pazar arasında sayılar diyor. Bunu da seçtikten sonra bakın Enter'a basıyoruz ve altıncı gün sayımızda olduğumuzu görüyoruz. Yani bugün günlerden cumartesi olduğunu görüyoruz. Şöyle yapmış olsaydık, mesela burayı boş bırakmış olsaydık bize yedinci günde olduğumuzu söyleyecekti. Çünkü pazartesi ile, özür dilerim, pazarla cumartesi arasında bir sayı türetecekti. Örneğin pazar olsaydı bir diyecekti. Pazartesiye iki diyecekti.
İsterseniz hatta şurada onu da bir gösterelim. Bakın bir yazdık. Buraya yine yedi yazdım. Aşağı doğru çektiğimizde dokuz on iki bin on altı tarihinin pazar günü olduğunu bu yolla öğrenebilirdik. Ancak biz pazartesi ile pazar arasındaki sayıları istediğimiz için buraya iki dedik. Diğer günleri de günlerin sayılarını da bu şekilde getirdik arkadaşlar. Haftanın gününü yine basit bir şekilde eğer fonksiyonuyla burada buldurabiliriz. Tabi burada da buldurabiliriz. Yani eğeri haftanın günü fonksiyonu eğerin içine alarak bu işlemi yapabiliriz. Biz burada ayrıca yapalım. Eğer C iki hücresindeki değer bir ise büyük yazalım hatta. Pazartesi olsun. Eğer yanlışsa değer kısmına geldiğimizde yine eğer diyoruz. İç içe eğer e, kullanmayı öğrendiğinizi varsayarak bu işlemi gerçekleştiriyorum. C iki hücresi iki ise salı desin. Noktalı virgül. Eğer yanlışsa değer kısmına yine eğer diyorum. C iki hücresi eşittir üç ise çarşamba desin. Noktalı virgül. Yine eğer yanlışsa değer kısmında eğer diyorum. C iki hücresi eşittir dört ise perşembe desin. Noktalı virgül. Yine eğer yanlışsa değer kısmında eğer mantıksal sınamam C iki hücresi eşittir beş ise cuma desin. Noktalı virgül. Eğer yanlışsa eğer C iki hücresi altı ise, bu doğruysa eğer C iki hücresi altı ise cumartesi desin ve bu e, bütün ihtimaller yanlışsa pazartesi. Tabii bunu da şöyle tırnak içine alalım. Şimdi eğer kadar parantez kapatalım. Tamam, bitti herhalde şu şekilde şuradayken bitti. Şimdi Enter'a bastığımız zaman bakın değerin doğru olarak buraya geldiğini görüyorum. bir on iki bin on altı tarihi cumartesiye eşit. Aşağı doğru çektiğimde bakın bunlar sıralı olduğu için cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar şeklinde gittiğini görüyoruz.
Bir örneğimiz var arkadaşlar. Bu örneği de gerçekleştirelim. Alttaki iki tane satırı okuyalım hemen. İlk ödeme günü Cuma'dır. Cuma günü yapılacak ödemeleri tarihe göre satırdan biçimlendirin. Kırmızı dolgu, beyaz, e, beyaz yazı rengi. Şimdi burada bu tabloda firma, ürün, e, miktar, fiyat, tutar, ödeme tarihi gibi sütunlarımız var ve bunlara bağlı tablolarımızın içinde verilerimiz mevcut. Bu verileri bu iki tane yapının satırına göre yapmaya çalışalım. İlk ödeme günü Cuma'dır diyor. Şimdi Cuma ise şimdi e, burada ödeme tarihi kısmında Cuma olduğunu belirten herhangi bir ibare yok. Yani otuz sıfır dokuz iki bin on altı tarihine ben salı değeri de atayabilirim. Bunları bu şekilde yapmak yerine öncelikle bu ödeme tarihinin hangi güne denk geldiğini bulmak lazım. Şimdi bunu takvime açarak bulabiliriz ya da daha pratik bir yolla yapabiliriz. O da nedir arkadaşlar? Haftanın günü fonksiyonudur. Seri nosunu, yani ödeme tarihinin ilk tarihini buraya yazıyoruz. F iki hücresi. Döndürme türünde yine pazartesiden pazara sayılar olarak belirliyoruz. Enter'a basıyoruz. Bakın beşinci gün olduğunu görüyoruz. otuz sıfır dokuz iki bin on altı tarihinin beşinci gün olduğunu görüyoruz. Yani kaçıncı haftanın, örnek olarak işte kırkıncı haftanın beşinci günü. Yani haftanın beşinci günü olduğunu görüyoruz. Aşağı doğru çektiğimizde yine haftanın günleri buraya geliyor. Şimdi bu mantıkla işlemlerimizi gerçekleştirelim. İlk ödeme günü Cuma'dır. Cuma kaçıncı gün arkadaşlar haftada? Beşinci gün. O zaman koşullu biçimlendirme yaparak artık istediğimiz işlemi uygulayabiliyoruz. Koşullu biçimlendirme dedik. Yeni kural. Buradan biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan kısmına gelip bu formül doğru olduğunda değerleri biçimlendir kısmında şunu diyelim. Eşittir eğer, tabi eğer yazmıyoruz. Eşittir G iki hücresi. İki hem satırdan hem de sütundan gördüğünüz gibi dolarlı geldi. Bunu F dört ile F dörde basarak sadece sütundan sabitliyoruz. Satır sabitlemeden. G iki hücresi eşittir beş ise biçimlendir kısmına geliyorum. Bu şu demek oluyor. Eğer G iki hücresi beş ise ne demişti? Kırmızı dolgu. Kırmızı rengimizi seçelim. Yazı tipi rengimiz beyaz olsun demişti. Burada bırakalım. Tamam diyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi satırdan koşullu biçimlendirme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Bakın sadece değeri beş olan Satırları kırmızı renkle doldurdu. Yazı rengini de beyaz olarak değiştirdi. İkinci bir şartımız daha var. Bu şartımızda ne diyor? İkinci ödeme günü pazartesidir. Pazartesi yapılacak ödemeleri tarihe göre satırdan biçimlendirin. Mavi dolgu, beyaz yazı rengi. Yine benzer bir işlemi gerçekleştireceğiz. Koşullu biçimlendirme, yeni kural. Biçimlendirecek hücreleri belirlemek için formül kullan ve altındaki bu formül doğru olduğunda değerleri biçimlendir kısmına eşittir. Yine G iki hücresini seçiyorum. F dörde iki defa basıyorum. Sadece sabitleme işaretimiz, dolar işaretimiz satırda kalacak şekilde, özür dilerim, sütunda kalacak şekilde ayarlıyoruz. Eşittir. Pazartesi haftanın kaçıncı günü? İlk günü, yani birinci günü. Ben buraya diyorum ki G iki hücresi eşittir bir ise biçimlendirme işlemi gerçekleştir. Dolgu rengi mavi diyordu. Yazı rengi de beyaz diyordu. Tamam dedik. Tamam dedik. Bakın. Pazartesiye denk gelen tarihleri de satırdan ne yaptı? Mavi dolgu beyaz yazı rengiyle biçimlendirdi. Şimdi tabii iki tane e, yöntem ile bu alanı bu alanın görünmemesini sağlayabiliriz. İlk olarak yazı rengini bunların beyaz yaparız. Bu alan gözükmez. Veya daha güzel bir şekli buradan sütunu seçeriz, gizle deriz ve bu alanı gizleriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Tabii bu işlemleri yaparken arkadaşlar şu aşağıdaki bu noktalara da dikkat etmek gerekiyor. Evet, şu şekilde yaparsak, böyle de biraz açarsak, evet. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.